Hadi git, dönme geri, kapansın yar
Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere son 2 haftadır yaşamış olduğum zorluklardan bahsedeceğim. Şu an yan hesabımdayım. Malum ana hesabım bir aylık ban yedi. Ortada bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyorum. Ama bu konuya sonra değineceğim. Biliyorsunuz ki son 5 gündür de kanala video gelmiyor. Neden video gelmiyor işte falan filan bunlardan bahsedeceğim. Öte yandan hatta bugün çekiliş açıklanacaktı ama çekiliş için de bir şartım vardı hatırlıyorsanız ki 5 gün içerisinde kanalım 300 abone olursa ve son videoma 40 ya da böyle hani 50 like falan filan gelirse bu çekilişi yapacağımı söylemiştim. Ama şu an kanalım 279 abone ve o videoma da 37 like gelmiş. Normalde aslında ben bu çekilişi iptal edecektim, yapmayacaktım. Çünkü şart sağlanmamış. Ama sizlere 3 gün daha vermek istiyorum. Peki bu seferki şartım ne? O son videom 40 like alsa, abone sayım da böyle 290'lara falan gelse benim için yeterli olacaktır. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu sizin son şansınız. 3 gün veriyorum size. Eğer ki bu 3 gün içerisinde yine şartlarım olmazsa bu çekiliş iptal olacak, haberiniz olsun. Öte yandan işte dediğim gibi son 2 haftadır neler yaşıyorum, işte yaşadığım zorluklar falan filan her şeyi anlatacağım. Gizlimiz saklımız bir şeyimiz olmasın. Şöyle ben TV Royale'den maç anlatayım, arka planda dursun. O sırada ben de anlatmaya başlayayım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız gerçekten çok yorgunum. Hele ki son 2 hafta benim için tamamen koşturmaca şeklinde geçti. Bayağı bir yorgunum. Ama öncelikle de şundan bahsetmem gerekiyor ki belki aranızda benim videomu ilk kez izleyenler olacaktır. O yüzden şunu açıklamak zorundayım ki bu video iç dökme videosu olacaktır. Sohbet muhabbet tadındadır. Hiçbir şekilde kendimi acındırma, işte ne bileyim herhangi birinden ilgi bekleme gibi böyle bir şey söz konusu değildir. Öncelikle bunda bir anlaşalım. Ve şimdi size bir fotoğraf koyacağım. Bu fotoğrafta da son 2 haftadır atmış olduğum videolar var. Ve bu son 2 hafta içerisindeki yaşadığım zorlukları bir anlatacağım. Biliyorsunuz ki bu en sağ alttaki bir tane videom var. Lig maçlarına devam ediyoruz diye. Arkadaşlar ben o videodan sonra, yani aslında o videodan itibaren bir işe başladım. Bir kafeye girdim. Ve kafede de işte klasik işler yapıyorduk. Hem garsonluk yapıyordum hem kasaya bakıyordum. Bir yandan paspas falan sil süpür işleri yapıyordum. 3-4 kişiydik. Aslında orada bir tane de yaşlı teyzemiz varmış ama yaşlı teyzemiz sakatlanmış. Yani ben işe girdiğim zaman da ablamız yaklaşık böyle bir iki haftalık izin mi ne almış. Yani sakatlanmış gerçekten, bayağı ayağını mı ne kaydırmış. Neyse 3 kişiydik. Bir müdür vardı. Bir ben vardım. Bir de aynen benim gibi çalışan biri daha vardı. O da benden böyle bir iki yaş falan büyükmüş.
İş gerçekten çok sıkıcıydı. Zaten böyle aşırı resmi bir yerde değil. Bildiğimiz klasik bir kafeydi. Ama öyle hani kafe çok da güzel bir yer değildi. Çünkü bir plan yok, bir düzenleme yok. Adam akıllı mola saati yok. Gerçekten sıkıcıydı. Orada bana haksızlık edildi. Yani iş gerçekten zaten sıkıcıydı. Ben sizlere hem işe gidip hani hem geceleri eve gelip video falan çekiyordum. Yani siz düşünün. Bunu asla kendim acındırmak için falan söylemiyorum bu arada. Sadece ne yaşadıysam onları anlatıyorum. Zaten hani işten ötürü de çok yoruluyordum. Bir yandan video çekmeyi yetiştiriyordum. Oyunu eski hevesi bana vermiyordu falan. Açıkçası bu son 2 haftadır bayağı bir sürekli sorgulama işlerindeydim. Hani acaba videoları nasıl yapsam? Hani böyle sabahtan mı çeksem, akşamdan mı çeksem falan kafam çok karışıyordu açıkçası. Neyse, bu çalıştığım yer gerçekten çok sıkıcıydı. Yani çok basit basit, gereksiz, sıkıcı işler vardı ve genelde işleri de bana kilitliyorlardı. İşte hadi kalk şunu yap, bunu yap, bak müşteri geldi, baksana, işte kasaya baksana falan gibisinden. Harbiden amelelik işi, sürekli ayaktasın, koşturuyorsun falan, berbat gerçekten. Ve orada benim hakkım yendi. Paramı vermediler. Ben normalde orada pazar günleri çalışmıyordum ama yanımdaki eleman pazar günü gelemeyecekmiş. Onun yerine ben gelmiştim. Çağırdılar, mecbur ben de gittim ama şöyle bir durum var. Ben pazar günü çalıştığım zaman iş çıkışına benim paramı vermediler. Normalde aslında iş çıkış zamanı paramı veriyorlardı. Ama pazar günü vermediler. Ben de dedim ki o zaman pazar günü olduğu için falan vermemişlerdir. Olabilir falan filan ayağına yattım. Dedim ki birkaç gün bekleyeyim, verirler yani. Acelesi yok dedim kendime. Ondan sonrasında pazartesi günü bitti. Akşam oldu. Parayı vermelerini bekledim. Pazartesi günkü paramı verdiler ama hala pazar günkünü vermediler. Ben dedim ki kendime bir gün daha bekleyeyim. Yani salı gününü de bekleyeyim. Eğer yine vermezlerse ağzımdan geleni söyleyip istifa edip çıkarım dedim. Arkadaşlar inanmayacaksınız, salı günü de aynısı oldu. Salı günkü paramı verdiler ama pazar günkü paramı hala vermediler. Ve normalde ben pazar günleri çalışmıyordum bile. Zorla çağırdıkları için gitmiştim yani, siz düşünün. Ben sonra dedim ki siz benim hakkımı yediniz. Pazar günkü paramı vermediniz. Ben bu işten çıkıyorum. Dedim ya pazar günkü ve bugünkü paramı verin ya da hiçbir para vermeyin, ben buradan çıkacağım dedim. Ondan sonrasında onlar dedi ki ya nasıl ya, işte biz senin paranı verdik, biz para göz değiliz falan filan ayağına yattılar. Ben dedim yani palavrayı kesin, kolpa atmayı bırakın dedim. Dedim veriyorsanız verin bütün paramı, ben çıkacağım, vermiyorsanız da vermeyin, ben her türlü çıkacağım dedim. Neyse ki çok fazla olay uzamadı. Kasadan parayı çıkartıp verdiler. Ve ben de çıktım. Yani aldım parayı çıktım. Bu böyleydi ama gerçekten çok yorucu bir işti açıkçası. Harbiden bayağı bir böyle gına getirici bir iş desem yalan olmaz.
Neyse. Ondan sonra zaten biliyorsunuz Kurban Bayramı girdi araya. Hani birazcık da olsa nasıl diyeyim size, Kurban Bayramı'nda hani birazcık dinlenmiştim ama yani bayram da çok aslında yorucu geçmişti. Böyle misafirlere gidiyorduk, ziyaretlere gidiyorduk, etleri taşıyorduk oraya buraya falan. Tabii hani bayramda da çok fazla video çekememiştim. Bunun zorluğunu bayağı bir yaşamıştım açıkçası. Ya diğer yandan baktığımız zaman aslında şöyle bir durum da vardı ki hani nasıl olsa bayram olduğu için zaten çok da sıkıntı olacağını düşünmüyordum ama zaten arkadaşlar ben gerçekten sizleri çok seviyorum. Şu ana kadar hani bu kemik kitleden bahsediyorum bu arada. Bir kez olsun bir saygısızlığınız olmadı bana karşı. Hep anlayış gösterdiniz bana. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Ne kadar teşekkür etsem azdır. İyi ki varsınız. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi öte yandan baktığımız zaman bayram bitti ve tabii ki de benim iş bulmam gerekiyordu arkadaşlar gene. Ailem bir yandan işe girmem için bana şeyler yapıyordu işte, hani işe gir işe gir falan filan gibisinden. Bunun stresi bir yandan gene bastırmaya başlamıştı bana. Ben hem iş bakıp video çekmeye devam ediyordum. Mesela bu Goblin Kraliçe yolculuğunda maçlar atmıştım. Mesela o video dönemlerinde de şey olmuştu. Hala iş falan arıyordum. Genelde gittiğim mekanlar bana hep şey diyordu işte, eleman lazım değil, teşekkürler deyip gönderiyorlardı. Sonrasında ben aileme danıştım. Dedim ben iş bulamıyorum. Ne yapayım ne edeyim falan filan gibisinden. Sonra işin olsun diye bir uygulama var Play Store'da. Gittim onu indirdim. Gerçekten de çok işime yaradı o uygulama. Ve gittim iş buldum. Bir tane iş buldum ve iş gerçekten aşırı yakın. Direkt evimin karşısında bir dükkan. Bir dakikalık mesafe. 100 adım atsanız direkt orası. Ama mekan neresi derseniz McDonald's. Ve biliyorsunuz ki son zamanlarda da bu İsrail-Filistin olayları patlayınca da bu boykot şeyleri de bayağı bir popüler oldu açıkçası. Ben iş başvurusunu yaptım. Yani McDonald's'ta her şeyi anlaştım. Böyle böyle dediler, sen okula gidiyor musun? Eğer okula gidiyorsan işte part-time çalışıp tam zamanda çalışabilirsin. İşte banka hesabın var mı? Ben dedim var. O harika süper dedi. İşte sen bilgilerini getir hemen biz seni işe başlatalım falan filan yaptı. Ben gayet de mutluydum. Çünkü yakın bir yer, güzel yani hani ferah bir yer, güzel, gayet yakın. Güzel anlaştık. Hani okulum olsa bile beni işten çıkarmayacaklarını söylediler. Her şey mükemmel. Ailem de en başta güzel güzel yaptı ama sonradan McDonald's'tan çıkmamı istediler. Yani ben zaten daha McDonald's'a girmemiştim bile. Yani bilgilerimin hepsini versem, mesela örnek veriyorum sabıka kaydı, sağlık raporu falan. Bunları versem aslında işe girecektim ama ailem öyle olmaz, yok boş ver McDonald's'ı işte onları böyle şöyle falan dedikleri için bu işte yalan oldu. Ve başka iş bakmam gerektiğini söylediler. Ve ben gerçekten sinirlendim. Çünkü günlerdir iş bul, iş bul diye kafamın başımın etini yiyen onlar. Ben iş buluyorum. Sonra diyorlar ki yok buna girme, başka bir şeye gir falan diyorlar.
Emin olun sinirlenmemek elde değil. Ben de gittim farklı işler bulmaya çalıştım. Geneli ben seni ararım hani ya da biz seni ararız falan filan yalanını uydurup hiç geri dönmediler. Marketlere de başvurdum. Hiç öyle bir şey olmadı. Yani numaramı aldılar. Bilgilerimi aldılar ama hiç geri dönüş yapan olmadı. Ve ben bir de yetmiyormuş ki bunun üstüne hesabımda ban yiyince gerçekten zaten tepem attı arkadaşlar. Yani harbiden sizlere anlatamam. Yani bu iş konusunda bu arada gelecek olursak eksik bir şey anlattım mı bilmiyorum. Ben istesem sizlere bunu daha da uzun anlatabilirdim. Daha detaylı da anlatabilirdim ama zaten konu sıkıcı bir konu. Ben zaten bunu almışım. Sizlere daha fazla bunu anlatmak istemediğim için çok da fazla uzatmak istemiyorum. Öte yandan baktığımız zaman dediğim gibi hani bu kadar şey yaşamama rağmen bir de yetmiyormuş gibi hesabımın ban yemesi berbat bir şey açıkçası arkadaşlar. Neyse ben bunu diğer maçta bir devam edeceğim anlatmaya. Evet arkadaşlar, dediğim gibi iş mevzuları çok sıkıntı olmaya başladı. Hatta dün de bayağı bir iş aradım. Kimileri mesela şey dedi işte ben seni ararım ayağına yattı yine. Gönderdiler falan, numaramı aldılar falan. Hatta bir iş ilanı daha buldum, oraya da gittim. Dedim ben buraya başvuracağım. İşte kadın bir güldü oradaki çalışan. Dedim benden önce birini mi buldunuz dedim. Yok biz kadın çalışan arıyoruz dedi. Ama iş ilanında hiç şöyle bir şey yazmamışlar mesela. Ya dün böyle gereksiz sıkıcı şeyler yaşadım. Gerçi ben bunu zaten son 2 haftadır yaşıyorum. Hani hem işe gidiyordum, işte haksızlığa uğradım, bir yandan video yetiştirmeye çalışıyorum falan filan. İşte işten çıkıyorum, bayram giriyor araya, sonra tekrardan iş bulmaya çalışıyorum. Gerçekten zor. Bir de üstüne üstlük yetmemiş gibi ana hesabım ban yiyor haksız yere. Yani bu ne kadar doğru? Sizler söyleyin artık. Gerçekten ben çok sıkıldım. Yani diğer yandan baktığımız zaman da yani bu iş mevzusu kapanacaksa da şimdi oyun hakkındaki görüşlerimi söyleyeyim. Şimdi şöyle bir durum var. Ben son zamanlarda arkadaşlarıma sürekli bu durumdan bahsediyordum. Hele ki en son bu Dev Goblin'le alakalı bir evrim hani geleceği için bir ipucu paylaşılmıştı ve ben onun şapkasını Cellat'ın şapkası sanmıştım ve Cellat'a evrim gelecek diye çok sevinmiştim. Ama hayal kırıklığına uğradım. Dev Goblin'e evrim geldi. Bir de yetmiyormuş gibi Köstebeğe de evrimin geleceğini duyduğum zaman ben cinnet geçirmiştim açıkçası. Çünkü bu Supercell işini biliyor. Biliyorsunuz ki Goblin Kraliçenin yolculuğu diye bir şey geldi. Ve hani o modda herkes Dev Goblin kullanıyor neredeyse. Ve Supercell de tabii işini bildiği için hani Goblin'in şeyini açsınlar, Dev Goblin'in evrimini. Herkes orada oynasın falan filan vesaire vesaire. Biz parayı cukkalayalım. Yani ben bunu görünce gerçekten çok sinirlenmiştim. Bir de yetmiyormuş gibi hani Köstebek evriminin oynayışını da izlediğim zaman deli oldum. Gerçekten deli oldum. Ben bayağı bir sinirlendim. Çünkü oyun bizi para yatırmaya zorluyor. Eğer ki sen para vermezsen buna yüksek ihtimalle kaybedeceksin diyor. Ve bu can barı diye bir şey getirmişler. Dev Goblin canı yarıya geldiği zaman Goblin çıkartıyor. Öte yandan Köstebek de aynı 3 kez yerden alttan çıkıyor falan filan. Yani ben arkadaşlarıma bu konuda çok şikayet etmiştim. Dedim bu ne ya falan filan diye bayağı bir söylendim. Hatta dedim ki bu köstebek evrimine Nerf gelene kadar ben bu oyunu oynamayacağım falan demiştim. Hatta ben diğer sezon hiç oynamayacağım demiştim ki sağ olsun oyun bu dediğimi yerine getirdi ve bana ban attı. Gerçekten burada ben yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyorum. Yani sonuçta ben sadece hesabımı bilgisayara bağladım ve şu an sadece kendi telefonumda bağlı. Neden hala ban yediğimi bilmiyorum ama bu süreçte bana da Umut destek olmaya çalıştı. Kendisine selam olsun Umut Arabacı. Bana işte dedi şunları şunları yap işte. Biliyorsunuz ki Türkiye Supercell'de çalışan Öykü ablamız var. Ona ulaşmaya çalıştım ama maalesef bir geri dönüş alamadım ondan. Olsun, canı sağ olsun. Önemli değil, yapacak bir şeyimiz yok. Ama gerçekten Umut bana bu konuda çok destek olmaya çalıştı. Sağ olsun, var olsun. Kendisine tekrardan selam gönderiyorum. Onun haricinde yani genel olarak baktığımız zaman bu oyun harbiden beni çok sıktı. Çünkü ben artık bu oyundan memnun değilim. Yani kendimden de memnun değilim. Çünkü eski isteğim yok. Hani bir deste max diyorsunuz. Sonra farklı bir şey geliyor. Sizin maksadınız deste artık eskiyor. Yeni bir şey almaya çalışsanız ona para yatırmanız gerekiyor falan. Artık gerçekten sıkmaya başladı. Hani derler ya işte bu oyundaki en güçlü kart kredi kartlarıdır falan. Hani doğru arkadaşlar, gerçekten doğru. Yani bu haklılık payı var. Hele ki bu zaten en son köstebek evriminden sonra ben zaten cinnet geçirdim. Hatta fikrim hala sabit. Bu köstebek evrimine nerf gelene kadar ben hiçbir şekilde ne kupa yolu gireceğim, ne lig maçı gireceğim. Sadece klasik mücadele girmeyi planlıyorum bu hesapta. Zaten başka hesapta yok. Yani dediğim gibi arkadaşlar, sağlık olsun. Videolara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu hesapta klasik mücadele falan videoları çekeriz. Sizin söylediğiniz, sizlerin istediğiniz yani destelerle de oynayabiliriz tabii ki de. Başka söyleyecek bir şeyim var mı diye düşünüyorum şu an. Yani söyleyecek başka bir şeyim yok ama bu maç da gerçekten beni sardı bu arada. Çekişmeli maça <laughs> benziyor. Bakalım kim kazanacak, ona da bir bakalım diğer yandan. Evet, rakibimiz Dev Goblin şeyini bastı, evrimine. Gerçekten bu can barı çok kötü olmuş. Yani kim bulduysa harbiden bayağı bir küfür yemiştir. Yani iyi ki bir can barı yapmışsınız. Her şeyi bunu getirmeye çalışmışsınız diyecektim de bu Lemon Tree kazandı. Lemon Tree, evet. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Tekrardan söylemek istiyorum. Bu video kesinlikle kendimi acındırmak amaçlı yapılmamıştır. Yani böyle ilgi falan da istemiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Tamamıyla ne yaşadıysam onları anlattım. 5 gündür neden video gelmiyor falan. Az çok bunları anlattım. Zaten sizler de anlamışsınızdır. Bu oyuna karşı olan tavrım, sistemimi falan da birazcık bahsetmek istedim. Yani bayağı bir içimi döktüm aslında. Güzel oldu. Birkaç gün daha dinlenirsem bu hesapta da klasik mücadelede maçlar atmaya devam ederiz. Beklemede kalın. Yorumlara da yazabilirsiniz bu arada hangi destelerle oynamak istediğim. Hatta bunun için topluluk falan da açabilirim istiyorsanız. Dediğim gibi hepiniz kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.